Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Çok güzel. Gözlüğümün camı berbat. Neyse, başlayalım. Başlayalım cidden. Gözlüğümün camı berbat ya. Durun, şunu temizleyip geliyorum. Arkadaşlar, geldim. Yeni oyun diyelim. Ben oyunu tabii birkaç kez bitirdim. Şöyle alt yazıyı görün. Poppy. Poppy. Aynen Poppy. Poppy çok güzel değil mi? Poppy. Arkadaşlar, bir yandan çenemle tutmaya çalışıyorum. Ben böyle nasıl oynayacağım oyunu? Ya boş ver ya. Playtime. Oha, çok güzel. 3 dolara burayı ziyarete gidebiliyoruz. Ben olsam giderdim. Giderdim yani abi, hiç kusura bakma. Oo. Ben neden şöyle yapıyorum? Şöyle göremiyor musunuz? Görebiliyorsunuz. Oyun başlıyor. Poppy Playtime. O P'yi çıkar. Pop. Pop. Po. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Şimdi Poppy Playtime'de Skibidi Toilet'in ne alakası? Kapı açık. Kapı açık. Bak vallahi kapı kırık. Kapı kırık. Ben niye çıkamıyorum? Kapı yok. Ben niye çıkamıyorum? Bu ne? Bu tahtanın burada ne işi var? Kaset. Kaset. Evet, kaset. Hello verification. Hello verification ne birader? Şöyle. Abi siz altyazıyı göremiyorsunuz. Neden? <laughs> Neden? Neden peki? Peki neden? Çünkü kamera oraya bakmıyor. Tren, tren.
Yeşil, pembe, sarı, mavi. Yeşil, pembe, sarı, mavi. Yeşil, pembe, sarı, mavi. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Sonunda yanlış söyleyecektim. Doğru söyledim yanlış. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Wow. Evet. Takıyoruz. Takıyoruz. Yapıyoruz. Atıyoruz. Alıyoruz. Alamıyoruz. Ha, tamam, alıyoruz. Tekrar atıyoruz. Alamıyoruz. Atıyoruz, alamıyoruz. Adamın kafasını alıyoruz ala ala. Hocam o duvarın içinden nasıl geçti? Thank you. What's the time? Playtime. Çok komik. Ver şunu. Ver şunu, çok komik, Allah Allah. Ver şunu ya, Allah Allah. Dün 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 dün. Elleri kolları sağdan soldan üstten alttan. Dur bir. Böyle daha kötü görüyorsun. Böyle en azından biraz mantıklı görüyorsun. <laughs> Arkadaşlar hiç merak etmeyin, ben de öyle görüyorum. Gel bakalım seni. Buraya Banzoban. Banzoban değil bu. Bu Banzoban değil. Bu kedi bani. Catbee. Catbee gel buraya. Catbee'nin içinden geçmişler. Ama Catbee de çok umurumdaydı sanki. Ama buradan geçmek benim çok umurumda. Merhaba. Merhaba kanki Loto. Merhaba. <laughs> Ben şuraya basayım. Aynen. Abi oyuncağını devirdiğim için çok özür dilerim. Aa, abi çok özür dilerim. Abi ver şu anahtarı. Abi bay bay, biraz seni şamarlayayım. Bak abi ben oradan gidiyorum. Bak bak oradan gidiyorum.
Kapı kapandı. Yemin ediyorum öyle kapı kapanma sesi mi olur ya? Ödüm koptu. Sido cido ambıdom. Ödüm koptu. Arkadaşlar durun. 2 dakika lütfen oyunu baga. Evet arkadaşlar geldim buraya. Aa. Ben yapmıştım. Videoya geçmeden yaptım. Arkadaşlar 2 dakika bekleyebilir misiniz? Tekrar yemin ediyorum ya. Arkadaşlar tekrar buraya geldim gördüğünüz gibi. Abi şu kulaklığı çek şurada. Tekrar geldim buraya evet arkadaşlar. Ver anahtarı. Ben gideyim. Kapı kapansın. Deney 1006'nın eliyle karşılaşayım. Çok güzel böyle. Kanlı kanlı çok narin bir eli var. Şimdi arkamdan çıkıp beni şöyle şu duvarın içinden alıp map'in dışına sürüklerse yemin ediyorum. Heh, sonunda burayı gösterdim. Bir dakika. Abi Chapter 2'de hani yeşil el geliyor ya. Burada yeşil elin geleceğini haber mi veriyor? Çünkü yeşil el var ya. Ama orada sarı el de var. Hani? Değdireyim mi değdirmeyeyim? Değdireyim değdirmeyeyim. Değdirmeyeyim değdirmeyeyim. Uf ele bak. El. Huggy Wuggy'nin eli. Senin kafana bak, bu kutuyu sürüklerim yemin ediyorum. Kutu gel şuraya. Gel şuraya Allah Allah, neyse gelme. Kameraya bakıyordum yemin ediyorum, bir anda önümü döndüm. Ödüm koptu ya. Evet arkadaşlar bu videoda illaki bir kere jumpscare yiyeceğiz. O %100. Bilerek yiyeceğim. Tedbirli olur. Olun.
Sido jido amimi edu didu adudi adudi audi audi maudi faydu kelli aludi levudi buli videli Azilo bili dedi vili dedi alva zimonu balı dildi aldi dedi valiste anım mulu beli dilde ardı vurite anım meymını gedite alı biri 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 gedite alı di biri bilide alvazi vilite alıti bellite alvazi alike alı dilli alı dilli alı dilli malıgaladi alı dilli balı dilli azne val dilli alı dilli malı dilli alı de val dilli Ali dildi bali dildi anınde val dildi Ali dilli bali dilli Alu gelmeden dedi. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Çok netim ben. You friends Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. You fans Huggy Wuggy. Evet, o tam oraya geldiğinde ben de onun üstüne atlayamadım. El, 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 el. Bunu şöyle yaparsam. Oldu. Artık Huggy Wuggy benden korksun. Çünkü iki elim var. Atamadım. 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 Attım. Sido Cido. Gitsem mi? Gitmesem mi? Sido Cido. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Koştu. Arkamdan bir şey mi geldi? Sigma Sigma boy. Arkadaşlar bu arada bir tane bug videom var bu Playtime'da. İlgili YouTube kanalıma girerek onu da izleyebilirsiniz. <laughs> Ya şu mavi elimi koparttım, yemin ediyorum. Normalde biliyorsunuzdur Chapter 1'de elimiz kopmuyor. Sido Cido animesi bully. Bazı YouTuber'lar şuradaki elektrik şeyini atlayarak yapıyor. Ama ben onu atlayarak yapmayacağım tabii ki de size göstereceğim. Tut şunu. Onu değil, kafasını tut. Bu bizde gelmek zorunlu.
Neden öyle bir zorunluluk hissediyorum? Çünkü öyle. Düt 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 düt. Bir yandan kamerayı kontrol ediyorum, bir yandan şeyi kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, görmeyenler için burada bir kasetimiz var. Burada artık bilmem ne bilmem ne. Poppy Playtime'ın kurucusunun hikayesi midir artık? Benim hikayem midir orası bilinmez. Benim hikayem niye anlatılıyor şu an? Benim hikayemin videonun arasında ne işi var? Yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz biliyor musun? Oradan geldik ya. Orayı çektik. Sonra hiç bunları dolamadan direkt sadece bir tanesini dolasanız olur yani. Sonra doladıktan sonra bir tanesi bunu çekiyoruz. <gasps> Düştüm aşağı. Neyse arkadaşlar, en baştan ben zaten size şimdi göstereceğim. Hop hop. Aldık, çektik burayı. Sonra koştuk koştuk koştuk. Burayı çektik. Sonra geldik geldik geldik. Hop bunu doladık. Hop buradan geldik. Hop buna bastık. Wow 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 wow. Bak bak şimdi. Bak. Hop. Wow. Evet arkadaşlar, şimdi 2 saat böyle bekleyeceğiz. Oyuncak olmadan çıkamazsın. Doğru mu acaba? Ben öyle okudum. İngilizce. Çok çok da. Çiviyle bakışma yarışması. Ne bakıyorsun birader? Neyse arkadaşlar, bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Bir yandan kamerayı düzeltiyorum. Heh. Şöyle oldu. Arkadaşlar bu arada nereden konuşuyorsunuz? Nereden konuşuyorsun derseniz ben arkadayım.
Arkada. Ama oyuncağımız geldi. Ah, oyuncak, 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 oyuncak. Abla şunu. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, tü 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 tü, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, tü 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 tü. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, tü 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 tü, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, tü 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 tü. Niye gidemiyorum? Niye gidemiyorum? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Hayır. Bu videoda bir kere jumpscare var demiştim. Bunu bilerek yaptım. <laughs> Beyaz ışık. Beyaz ışık. Işık çık çık. Işık çık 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 çık. Çık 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 çık. Ama ama. <laughs> Aa, wow. Sito cito. Oh my Huggy Wuggy. Merhaba kankilotom. Bay bay kankilotom. Bay bay yine kankilotom. Bay bay kankilotom. Bay bay kankilotom. Bay bay kankilotom. Kankilotom arkamda kankilotom. Kankilotom ama beni korkutuyorsun. Kankilotom. Bak seni çok seviyorum kankilotom. Kankilotom. Bak kankilotom. Kankiloto korkutma beni. Kankiloto. Kankiloto, kankiloto bak yapma. Kankiloto, kankiloto. Kankiloto. Ah. Anne. Görüşürüz. Bow, bow. O harbi çok kötü vurdu bu arada. Huh. Ben de Huggy Wuggy gibi düşüp ölebilir miyim lütfen? Lütfen. Oraya gitmek istemiyorum ya. Sonunun ne olduğunu biliyorum. Yine beyaz ışık. Sidav cidav. Ben neden hep videonun sırada günün neyi var biliyor musun? Sırada günün Güzün cevap vermesi sizde. Bugün ya bu videoda kaç tane Sidov Didov dedim. Yazmak zorunda değilsiniz. Ama canı isteyen bu videoda kaç tane Sidov Didov dediğimi yazabilir. Sidov Didov. Oh my poopy long legs. Oh my huggy wuggy. Are really really. Morel, morel. Vallahi morel. Vallahi morel birader. Bak morel var. Bak orada morel var. Du du. Du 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 du. Du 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 du. Du. Poppy sana burada yıllardır iyi geceler. Ben de şöyle senin yanına olmuş. Aç şunu bitsin artık ya. Açıyorum. Açıyorum. Açtığım anda Alt F4'ü çekerim gözünü açarsan. Gözünü açarsan Alt F4'ü çekerim bu arada. Bu telefonu ters tutuyor. O benim bebeklik fotoğrafımdı. Evet arkadaşlar, diğer video Garten of Banban videosu olacak. Garten of Banban 0. Yani haberini veriyorum. Çekebilirim de çekmeyebilirim de. İki bölüm olacak çünkü. Belki bir bölüm de olabilir. Bilinmiyor. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten yoruldum bu arada. Hemen Poppy Playtime'i siliyorum. Hadi bay bay.